Herkese iyi günler. Bugün mutfak ana hat temizliği için Ataşehir'deyiz. İşletmenin atık su hattı uzunluğu yaklaşık altmış metre olduğundan trifaze makine ile üç ayrı müdahale kapağından işlem yapacağız. Bağlantılar gerçekleştikten sonra ustamız işe koyuluyor. Hop, yoruluyor. beş dakika dinlenme molası ve biraz da uzaklara dalıyor. Ardından çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Çok rahat, çok profesyonel. Ustamız çalışmalarını ikinci bölgede sürdürüyor ve üçüncü bölgeye geçerek yıkama işlemini tamamlıyor. Son olarak temizlenen hattı kamera ile kontrol ederek işi müşterimize teslim ediyor. Teşekkürler Vedat Usta, eline koluna sağlık.